Değerli konuklar, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Mimarlar Odası 2024 yılı Ulusal Mimarlık Sergisi ve Ödüllerinde Yapı Koruma Ödülü'ne layık görülen Seddülbahir Kalesi'ne plaket asma programına hoş geldiniz.
Bu kubbe altında bu kadar seçkin insanla birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum, çok da heyecanlıyım. İyi ki varsınız, İyi ki beraber çalıştık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz tekrar.